Fatsa Belediyesi, hizmet araç parkına iki yeni araç daha kazandırdı. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, 60 ayda 60 araç hedeflerinde hizmetlerinin 30. ayında 28. aracı belediye envanterine kazandırmaktan mutlu olduklarını söyledi.
Göreve geldiğimiz günden bugüne hizmet edecek olduğumuz 60 ayda 60 tane hizmet aracını Fatsa Belediye'mizin envanterine kattık. Fatsa Belediye'mizin kendi çalışma sahasındaki birçok işi kendi makineleriyle görmesine yönelik bir strateji planlamıştık. Görev süremizin 30. ayında 28 tane hizmet aracını vatandaşımızın hizmetine sunmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün itibariyle 2 tane daha hizmet aracımızı, bir tane 22 tonluk ekskavatör, bir de Mercedes kamyonu vatandaşlarımızın, kurumumuzun hizmetine sunmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Toplamda her iki aracımızın bugünkü maliyetleri 2 milyon liranın üzerinde bir değere geldi. Bununla birlikte sağlamış olduğumuz tasarrufla birlikte yaklaşık 2 yıllık süre içerisinde her iki aracımızın da kendini amorti etmesini hedefliyoruz. Bundan sonraki süreçte de yine araç alımlarımız devam edecek. Öncelikle ilk önceliğimizi temizlik hizmetlerindeki çöp araçlarımıza vermiştik. Şu ana kadar 12 tane temizlik hizmetlerinde kullanılmak üzere almış olduğumuz hizmet araçları ile birlikte temizlikteki kiralama sürecini sona erdirmiştik. Bugün itibariyle de Fen İşleri ve Kırsal Hizmetler Müdürlüğü'nde kullanılan iş makineleri ve kamyonları yenilemek ve yenilerini makine parkımızın içerisine dahil etmek için gayretli mücadelemiz devam ediyor. Memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tasarruf ederek büyüyoruz sloganımızı gereği itibariyle bugün de yine tasarruf ederek bir takım yatırımlar yapmayı planlıyoruz.